Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan A harfi adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz hazırlık sorularıyla başlayalım. Engelli insanların engelsiz başarıları vardır sözüyle anlatılmak istenen nedir? Açıklayınız. Engelli insanların başarıları, engelsiz insanların başarılarından daha kıymetlidir. Çünkü onlar başarılı olmak için engellerin önemsiz olduğunu kanıtlamışlardır. Aşağıdaki görsellerle ilgili düşüncelerinizi anlatınız. Görseller engellilerin başarıları ile ilgilidir. Bir insan engelli de olsa azim ve çalışkanlık ile başarıya ulaşır. Arkadaşlar şimdi e, metnimizi sizler okuyabilirsiniz. Biz e, sorularımızın cevaplarına geçmeye başlayalım. E, bu sayfamızda e, bulmaca var. Aşağıdaki anlamları verilmiş olan kelimeleri metin harekette bularak bulmacaya yerleştiriniz. Videonun bu bölümünü durdurup defterinize veya kitabınızın ilgili bölümüne yazabilirsiniz. Metnin kahramanını kısaca tanıtınız. Dublinli bir duvar ustasının oğludur. yirmi iki kardeşli kalabalık bir aileye sahiptir. Beyin felçli doğan Christy Brown annesinin yardımıyla okuma yazmayı öğrenir. Christy diğer çocuklardan farklı kılan özellikler nelerdir? Bedeninin kontrolünü sağlayamaması, konuşamaması. Doktorların Christy ile ilgili görüşleri nelerdir? Doktorlar Christy'nin bu durumunu ilginç fakat umutsuz bir vaka olduğunu düşünüyorlar. Zihinsel engelli olduğunu belirtiyorlar. Christy'nin annesinin hangi kararı onun hayatını olumlu yönde etkilemiştir? Christy'nin zihinsel engelli olduğunu kabul etmeyerek onun zihnine ulaşmaya çalışması. Kendinizi Christy'nin yerine koyarak hissettiklerinizi anlatınız. Kendimi çok mutlu ve güçlü hissediyorum. İnancım, azmim ve güçlü iradem ile başardıklarımdan dolayı gururluyum. Christy'nin ailesinden biri olsaydınız ona nasıl destek olurdunuz? Kendinde olan engelleri nasıl aşacağı konusunda çözümler sunarak destek olurdum. Metinde yazarın okuyucuya vermek istediği mesaj nedir? Dünyada azim ve kararlılıkla aşılamayacak hiç engel yoktur. Okuduğunuz metinle ilgili üç soru yazarak arkadaşlarınıza paylaşınız. Christy tebeşir ile ilk olarak ne yapmıştır? Tebeşir kırılınca Christy niçin vazgeçmek istemiştir? Christy'nin zihinsel engelli olmadığı nasıl anlaşılıyor? Engelli bireylerin karşılaştıkları sorunlarla ilgili yaptığınız araştırmanın sonuçlarını arkadaşlarınıza anlatınız. Arkadaşlar e, bu bölüm e, sizler için hazırlandı. Bir konuşma metni hazırlandı. E, videonun bu bölümünü durdurarak defterinizin veya kitabınızın ilgili bölümünü yazabilirsiniz.
Ee, kitaptaki yönergeyi uygulayarak bu etkinliği sınıfta yaparak, yaşayarak öğrenmelisiniz diyoruz. Aşağıda verilen Braille alfabesini inceleyiniz. Ee, burada arkadaşlar ya limitsizsiniz ya da limitsizsiniz şeklinde bir yazı var. Beşinci etkinlik bölümünde aşağıdaki görseli inceleyerek belirlediğiniz bir hedefte hangi basamakta olduğunuzu nedenleriyle birlikte yazınız. Hedefim bilgisayar mühendisi olmak, şu an başarabilirim basamağındayım. Fen lisesini kazanmak hedefime ulaşma konusunda bana çok yardımcı olacak. Lise bitip de üniversite sınavına kazandığımda ise başaracağım basamağında olacağım. Altıncı etkinlik, aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri inceleyiniz. Fiillerin kiplerini yanlarına yazınız. Sırasıyla geniş zaman, şimdiki zaman, geniş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman yazmalısınız. Yukarıdaki cümlelerde fiillere gelen kip ekleriyle cümlelerin bitirdi, bildirdiği zaman aynı mıdır? Neden? Aynı değildir. Cümlenin anlamına baktığımızda fiildeki zamandan farklı bir zaman bildirdiğini görüyoruz. Bu olay fiillerde anlam kayması ya da zaman kayması denir. Yedinci etkinlik, aşağıda A harfi metninin türüyle ilgili bilgiler verilmiştir. Uygun olanları işaretleyerek metnin türünü belirleyiniz. Arkadaşlar üç tane çarpı işareti var. O üç çarpı işaretini koymanız gerekmektedir. Sekizinci etkinliğimizde Cumhurbaşkanlığı engelliler için kamu spotunu izleyiniz. İzlediğiniz videonun verdiği iletileri değerlendirerek yazınız. Engellilerin farklılıkları onların özellikleridir. Engellilerin düşüncelerinin, hayallerinin, duygularının diğer insanlardan bir farkı yoktur. Sahip oldukları engeller aşıldığında aslında bunlar engel olmadığı, diğer insanlardan hiçbir farkları olmadığı görülecektir. İzlediğiniz videodaki örtülü anlamları belirleyerek yazınız. Hep aynıyız aslında. Güneşin her doğuşuyla başlarız engelsiz bir hayata. Göremeyen sanılan bilinmeyen bir dünyayı gösterir. Gönülden dökülen sözleri hiç duymayan işitir. Dansların en güzeli hissedilenle edilir. Dördüncü etkinlikte Braille alfabesiyle verilen metni çevirisidir. Ya limitsizsiniz ya da limitsizsiniz arkadaşlar. Dokuzuncu etkinliğimiz kendinizi tanıtan bir yazı yazınız. Arkadaşlar kendinizi tanıtan örnek bir yazı yazdık. Ee, siz de e, bu e, yazıyı veya buna benzer bir yazıyı yazabilirsiniz. Gelecek ders hazırlık bölümünde ise bilgi ve bilginin gücü ile ilgili sözler bulunuz. Arkadaşlar bilgi ve bilginin gücü ile ilgili sözleri bulduk. Siz de videonun bu bölümünü durdurarak defterinize veya kitabınızın ilgili bölümüne yazabilirsiniz.